Olduk. Ve en çok üzüldüğüm maç Fransa onuncu tur. Lyon deplasmanında çıktık karşılaşmaya. İyi de başladık aslında. otuz dokuzda Anziani'nin attığı golle bir sıfır öne geçmeyi de başardık. elli sekizde rakibin bulduğu pozisyonda ilk topu kalecimiz çıkarsa da Tesman'ın yuvarladığı topu filelerimizde gördük. seksen ikide Cezayirli forvetimiz Darfolu Roland'ın şık bacak arasından sonra önünde kalan topu çok iyi bitirdi ve iki birlik üstünlüğe eriştik. Tam her şey gidiyor derken seksen yedide Fofana sahneye çıktı. Yani bir bah-, basiretsizliğimiz var. Hadi uzatmalara kalır maç dediğimiz noktada da doksan artı üçte Mikautadze fişi çekti. Yani kadro değeri yirmi katımız olan ve deplasmanda oynadığımız Lyon'a karşı çok iyi mücadele ettik. Biraz olsun şansımız olsa buradan tur almamız çok çok kolaydı.